Arkadaşlar. Etkinlik zamanı ıhlı mısınız?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi etkinlik zamanı. Yeni bir etkinlikle karşınızdayız.
Saat iki.
İki değil anneciğim onlar. Ne yaptık? Böyle kartona değişik şekiller çizdik. Biraz zorlaştırdık. Bu şekilde elimde de hepsinden var. Beren şimdi onları hepsini tek tek yerleştirecek. Ne oldu? Çok hazır, e, <laughs> sabırsızsın. Ne oldu? Hemen yapmak mı istiyorsun etkinlik? Sen etkinlikleri çok mu seviyorsun? Aa, tamam, veriyorum. Bir dakika. Şimdi ben buraya koyuyorum. Bir tane bir tane alıp bulacaksın yerlerini. Önce elindeki şekle bakıp aynısını bul bakalım. Nereye konabilir? Hadi bakalım. Biraz zor oldu değil mi? Kafa karıştırıcı bu biraz. Hepsine bak. O mu? Bakayım, kaldır bakayım. Hayır, aynısı değil. Olmadı. Evet, birincisini buldu Beren. Aferin sana. Eşleştirme yapıyor böyle Beren. Bir tane bir tane al ama yoksa daha çok karışır kafan. Evet, onu bul bakalım. Dikkat geliştirici bir oyun bu. Ben çok konuşmayayım, Beren'in dikkatini dağıtmayayım. Hadi bakalım Beren'cim. Ben buldum aslında. <laughs> Hadi tek tek bak. Evet, bir ona bak, bir ona, bir ona, bir ona. Aferin sana. Evet, bravo. Onu da buldu Beren. Şimdi başka alacak. Biz etkinliklerimizi böyle basit malzemelerle kendimiz hazırlıyoruz. Maliyetleri de düşük oluyor. Bakayım, onu kaçırdım. Evet, aynısı ama biraz sen ters koymuşsun ama doğru yere koymuşsun. Evet, devam et sen. Aferin. Evet, bakayım elindekine. Göremiyorum. <laughs> Yanlış olmuş değil mi? Hayır, o değil anneciğim. Onda çiçekler var. Senin elindekinde kar taneleri var. Evet, aferin sana. Bakayım. Göremedim ki. Aynısı mı oldu? Hayır, aynısı değil. Dikkat et. Dikkatli bak elindekine. Evet. Biraz zorlaştırdık. Gerçekten biraz zor olmuş. Ama Beren yapabiliyor. Ne oldu şimdi? Sandalyesi kaydı Beren'in, onu düzeltiyor. Devam edecek. Evet. Al bakalım eline. Bak şimdi. Güzelce incele. İncele, incele. Nerede var onun aynısı? Aferin sana. Onu da buldun hemen. Başka. Evet.
Bravo Beren, hemen buldun hem de doğru bir şekilde. Aferin benim kızıma. Aa, başka bakalım. Şımarmadan tatlı. Sen şimdi ders çalışıyorsun. Öyle şımararak ders çalışılmaz. Zorlandın mı? Hayır. O değil. Güzel bak elindeki şekle. Boş olan yerleri. Evet. Şimdi daha da kolaylaşacak Beren. Çünkü çoğunu bulduğun için kalanları bulmak daha kolay olacak. Evet, o neymiş bakalım. Öyle değil. Hadi güzel bak ona. Evet, hangisiymiş? Bravo. Evet, onun yeri de orası. Aferin sana tatlım. O neymiş? Hadi Beren biraz acele et. Kolaylaştı artık. Boş olan yerlere, sarı olmayan yerlere bakacaksın. Ve hemen bulacaksın. Buldun mu yoksa?
Bu.
Bulamadın mı daha? Sen onu böyle yanlış tutuyorsun da o yüzden. Ee, böyle dik tutarsan daha kolay göreceksin. Şöyle tut. Heh, aynısını daha kolay bulacaksın şimdi. Bak elindeki şekline. Neredeymiş? Hmm. Neredesin? Neredesin? İşte buradaymış. <laughs> Aferin sana.
Onu görmemişsin.
Evet, sen onu görememişsin ama şimdi gördün. Onda neler var?
Onu da göremiyorum.
Evet, şimdi boş yerlere bakarsan onu da görebileceksin. Evet, işte gördün. Biraz zor mu olmuş bu etkinlik? Onu da gördün mü? Evet. Göremedin mi daha yoksa? Aa, ben görüyorum buradan. Evet, işte gördü Beren onu da. O neredeymiş? Ama otur Berencim, düşersin, korkuyorum. Oturur musun?
Bu da şey.
Evet, onun da yeri orasıymış. Başka ne kalmış? Çarpılar var, üç tane. Onun yeri neredeymiş? Kağıdın tamamına bak.
Düşünüyor Beren şimdi acaba nerede diye. Bakıyor bakıyor ve buldu mu yoksa?
Yapamadım.
Daha bulamadın mı? Neredeymiş? Hayır. Orası hiç aynı mı elindekiyle? Hayır, hayır, hayır öyle değil. Öyle değil. Güzelce ne bak ve buldu. <laughs> Evet, aferin. O neredeymiş? Onu hemen buldu. Çok çabuk buldu. Evet, o neredeymiş? Baştan daha zordu. Şimdi azaldı. Kolaylaştı Berenciğim. Evet. Ne varmış? Evet. O da orası. Dört tane kaldı. Bitiyor. Küçük küçük üçgenler var değil mi? Evet, o da orası. Hiç öyle olmuyor. Aa, o ne var? Neler var üstünde? Çiçekler var. Evet. Bir tane mi kaldı? Aa, bu nerede? Onu eksik mi yapmış anne yoksa sen çift koymuşsun. Bak buraya iki tane koymuşsun. Bunlar yapışmış. Aa, yapışmış, o yüzden eksik kaldı. Hı. Açtım ben. Bunun yeri burasıydı. Evet. Ve bitiyor mu yoksa? Kaç tane kaldı elinde? İki, son ve bir tane kaldı. O da orası. İşte bitti. Hepsini yaptı Beren. Biraz sonra tekrar yapacağız. Karıştıracağız. Aa, Beren hiç güzel olmadı öyle. Neden dağıttın? Neden dağıttın Berenciğim? Aa, Beren şımarmaya başladı. O zaman videomuzu kapatalım.
Hayır.
E, o bitti etkinliğimiz. Yeni etkinliklerde görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Bye. Bye bye.
Hani öpücük? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.